Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir örgü bandana yapılışını göstermek istiyorum. İpim Peria Baby, tığım 3 mm, bir tane de lastik tokam var arkadaşlar. Hemen yapılışına geçebiliriz. Bu arada eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yeni videolarımdan da haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Video paylaştığımda hemen haberdar oluyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Hemen yapılışına geçelim. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar, ipimi sabitliyorum. Sonra lastiğimi alıyorum ve bu şekilde sık iğne ile lastiğimi ipimi birleştiriyorum arkadaşlar. Sabitledim bu şekilde. Buradaki ipi de arada yürütüyoruz. Sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda 14 tane sık iğnemiz olacak. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Evet arkadaşlar, 14 tane sık iğnemi yaptım. Bu şekilde 3 tane zincir çekiyoruz. Geriye dönüyoruz. Fazla iplerimizi keselim. Geriye döndükten sonra arkadaşlar tığımızı bir kere doluyoruz. 2 tane sık iğneyi boş bırakıp üçüncüye batıyoruz. Bir sık iğne, tekrar doladık. Pardon, ikili trabzan, sık iğne dedim, yanlışlık oldu. İkinci ikili trabzan doladım. Bakın burada iki tane boşluk bırakmıştım. Bir tanesini hemen buradaki ikili trabzanın yanındaki boşluğa batıyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Doladım. Arada burada bir tane boşluk bırakıyorum. İkinciye batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Yanına tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. Doladım. Bu sefer geriye dönüyorum. Bu arada bıraktığımız boşluğa batıyorum. Bu şekilde bir ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Tekrar arada bir boşluk. İkinciye batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar yan yana iki tane yapıyoruz. Doladık. Bu sefer geriye dönüyoruz. Arkada boş bıraktığımız sık iğneye batıyoruz arkadaşlar. Aralarda zincir çekmiyoruz. Tekrar doladım. Arada yine bir boşluk. İkinciye batalım.
Yanına bir tane daha ikili trabzan yapalım. Ve yine geriye doğru batalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oluşmaya başladı. Doladım. Bakın burada bir tane boşluk kaldı. Buna bir tane ikili trabzan yapıyorum ve kapatıyorum. Başlangıçta yaptığımız zincir gibi arkadaşlar. Bir zincir çektim. Geriye dönüyorum. Burada bütün gözlerimize sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar hepsine birer tane sık iğne yapalım arkadaşlar. Modelimiz oldukça basit arkadaşlar. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ayrıca bu modeli farklı çalışmalarda da kullanabilirsiniz. Ben bandana olarak değerlendirmek istedim. Uzun zamandır da bandana videosu paylaşmıyordum. Hem fikir olsun hem farklılık olsun istedim arkadaşlar. Bakın burada başlangıçta yaptığımız zincirin tepesine de bir tane batıyoruz. Evet. Şimdi 3 zincir çekelim. 3 tane zincir çektim. Geriye döndüm, doladım. Bakın burada başlangıçta 2 tane boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. İkili trabzanımı yaptım. İki boşluktan sonra tekrar doladım. Tekrar yanına ikili trabzanımı yapıyorum. Doladım. Arkaya dönüyorum. Arkada boş bıraktığımız sık iğnenin bir tanesine batarak bu şekilde bir çaprazlık oluşturuyoruz arkadaşlar. Doladık. Bakın arada bir taneyi boş bırakıyoruz. İkinciye ikili trabzan yapıyoruz. Yanına bir tane daha dolayıp arkaya dönüyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer kafanıza takılan bir soru olursa yorumlardan mutlaka sorabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Bakın başa geldiğimizde tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Sonrasında bir zincir çekip geriye dönüyoruz. Ve aynı şekilde arkadaşlar bu sırayı da sık iğne olarak tamamlıyoruz. Geriye döndüğümüzde yine başlarda iki tane boşluk bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ben kamera arkasında tamamlayıp birleştirme için geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar, bakın istediğim boyuta geldim ben. Bu şekilde. Şimdi birleştirmeye geçebiliriz. Bu şekilde tutalım arkadaşlar. Lastiğimizi alalım. Bakın hemen dibindeki ilk sık iğneden batıyoruz. Karşıya geçiyoruz. Tığımızı geçirdik. Sık iğne ile kapadık. Tekrar aynı şekilde yandaki sık iğneden geçiriyoruz. Karşıdan ilmek alıp bu şekilde kapatıyoruz. Birleştirmesi de oldukça kolay arkadaşlar. Bakın burada bu şekilde. Arkası da böyle görünüyor. Evet, burada hızlanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay sık iğne yöntemiyle birleştirmeyi yapıyoruz. Evet, son olarak bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Burada ipimizi kesebiliriz. Burada da küçük bir düğüm geldi. Neyse ki bitişe denk geldi. Evet, buradaki ipi de hemen arada gizleyelim. Bundan sonra keseceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Arkası bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir bandana oldu. Rengarenk çocuklarınızla yapabilirsiniz. Kendiniz de kullanabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.